Gördüm, duydum, söyledim. İstanbul'un en kalabalık ilçesi Esenyurt'un belediye başkanı Profesör Doktor Ahmet Özer, 15 yıla kadar hapis sistemiyle tutuklu olarak yargılanıyor. Suçlama PKK-KCK üyesi olmak. Bu davada da tanık olarak ifade veren müzmin tanık Erkan Çakır, hakimin Ahmet Özer'in üyeliğine dönük bilginiz nedir? Bilgiye dayalı mı beyanlarınız sorusuna ne cevap verse beğenirsiniz? Ahmet Özer PKK demiştir, biz PKK diyoruz. Buradan bile bakarsak Ahmet Özer'in örgüt üyesi olduğu bellidir. <laughs> PKK mı PKK mi? Her ne kadar bana ilkokulda alfabeyi öğretirlerken H, I, I, J, K, L, M, N diye öğrettilerse de Türk Dil Kurumu'na göre sessiz harfler arkasına E seslisi getirilerek okunuyor. Yani Ahmet Özer PKK diyorsa devletin dil kurumunun dediğine uyuyor. Ama bana sorarsanız ne PKK ne de PKK, PQK olması en doğrusu olurdu. Zira Kürdistan İşçi Partisi anlamına gelen orijinal adı Partiya Kerkere Kurdistan. Yani ilk K harfi aslında Türk alfabesinde olmayan ince K. Atatürk yabancı dil Fransızca okuduğundan dil devrimi öncesinde adını Mustafa Kemal şeklinde yazıyordu. Ya işte böyle karışık işler ama mahkemede kanıt olarak sunulmaktan geri kalmıyor. Profesör Doktor Ahmet Özer bu davanın 14 Temmuz'daki duruşmasında aklandı. Ancak başka bir davadan da hakkında tutukluluk kararı olduğu için cezaevinden çıkamıyor. <laughs> Zaten istenen de bu. PKK, PKK bahane.